Az önce gelmiştim. Anneleri buradaydı. Beraber yatıyorlardı. Şurada baktım mamayı pek yememişler gibi. İşte Beyza Gıda'ya gittim. Sağ olsun bir yavru kedi maması verdiler. Bakalım bunu yiyecekler mi? Üç kardeş. Bir tanelerini o Beyza Gıda'nın balkonunda diğer anne sahiplenmiş. Onu yolda bir bahçede bulmuşlar. O öyle orada devam etsin dedik. Üç kardeş de şunlara bak, tatlılar. Kaçmıyorsunuz değil mi artık? Kaçmayın. Gel, gel. Gel canım. Gel canım. Gel canım. Gel. Hoppa. Hoppa. Ha, kaçmayın. Ay. Senin burnuna ne oldu? Niye öyle bakıyorsun? Niye öyle bakıyorsun? He? Şunlara bak arkadaşlar, ortama bakın. Yani şöyle bir izbe bodrumları bile çok görüyorlar. Yani bu canların size ne zararı var işte, önüne bir mama su koyun, tamam.